Zaten çevresinden Mustafa Kemal'i öğrenmeye kalktınız mı felaket oluyor. Mustafa Kemal'i ya Mustafa Kemal'den öğreneceksiniz ya tarihten öğreneceksiniz. Bir de nutku var işte. Onun ağzından çıkan. Nutkundan öğreneceğiz.
Sivas'ta Genel bir Milli Kongre Toplama Kararı. Bu sebeple 18 Haziran 1919 tarihinde Trakya'ya verdiğim direktifte işaret ettiğim bir noktanın uygulanma zamanı gelmiş bulunuyordu. Hatırınızdadır ki o nokta Anadolu ve Rumeli'deki milli teşkilatları birleştirerek bir merkezden temsil ve idare etmek üzere Sivas'ta genel bir milli kongre toplamaktı. Bu amacın gerçekleştirilmesi için yaverim Cevat Abbas Bey'e 21-22 Haziran 1919 gecesi Amasya'da yazdırdığım genelgenin esas noktaları şunlardı. 1. Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. 2. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğun gereğini yerine getirmemektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi gösteriyor. 3. Milletin bağımsızlığını yine milletin istek ve kararı kurtaracaktır. 4. Millet içinde bulunduğu durum ve şartların gereğini yerine getirmek ve haklarını gür sesle dünyaya duyurmak için her türlü baskı ve kontrolden uzak milli bir heyetin varlığı gereklidir. 5. Anadolu'nun her bakımdan en güvenli yeri olan Sivas'ta hemen milli bir kongrenin toplanması kararlaştırılmıştır. 6. Bunun için bütün illerin her sancağından milletin güvenini kazanmış 3 temsilcinin mümkün olan en kısa zamanda yetişmek üzere yola çıkarılması gerekmektedir. 7. Her ihtimale karşı bu mesele milli bir sır olarak tutulmalı ve temsilciler gerektiğinde yolculuklarını kendilerini tanıtmadan yapmalıdırlar.
8. Doğu illeri adına 23 Temmuz'da Erzurum'da bir kongre toplanacaktır. O tarihe kadar öteki illerin temsilcileri de Sivas'a gelebilirlerse Erzurum Kongresi'nin üyeleri de Sivas Genel Kongresi'ne katılmak üzere hareket ederler. Görüyorsunuz ki yazdığım hususlar zaten vermiş ve 4 gün önce Trakya'da ilan etmiş olduğum bir kararın bir genelge ile Anadolu'ya bildirilmesinden ibarettir. Bu kararın 21-22 Haziran 1919 gecesi karanlık bir odada alınmış korkunç ve esrarlı yeni bir karar olmadığı zannımca kolaylıkla takdir buyrulur. Bunları boşuna söylemiyor, biraz sonra neden böyle dediğini anlayacaksınız. Bu noktanın aydınlanması için arzu buyurursanız küçük bir açıklamada bulunayım. Efendiler, o müsvedde işte bu kağıtları gösteriyor, 4 maddeliktir. İçindekileri bildirdim. Sonunda benim imzam vardır. Bir de görevi dolayısıyla kurmay başkanım olan Albay Kazım Bey'in, yani şimdiki İzmir Valisi Kazım Paşa, kurmay heyetinden tebliğ işleriyle görevli memur Hüsrev Bey'in, şimdiki büyükelçi, askeri makamlara şifreleyen yaverim Muzaffer Bey'in ve sivil makamlara şifreleyen bir memur efendi imzaları vardır. Bunlardan başka daha bazı imzalar vardır. Adını saklayan bir tanıdığın Amasya'ya gelmesi. O dediğim yere geliyoruz şimdi. Bu imzaların bu müsveddeye konması iyi bir şans ve tesadüf eseridir. Daha Havza'da bulunduğum sırada Ankara'da bulunan 20. Kolordu Komutanı Ali Fuat Paşa'dan bir şifreli telgraf aldım. Bu telgraf aşağı yukarı tanıdığımız bir şahıs bazı arkadaşlarla birlikte İstanbul'dan buraya gelmiştir. Nasıl hareket etmeleri gerektiği konusunda ne emir buyurursunuz şeklinde idi. Adeta bir bilmeceyi andıran bu telgraf bende büyük bir merak ve hayret uyandırdı. Söz konusu edilen şahsı tanıyorum. Benden nasıl hareket edileceğini soruyor. Ankara'da arkadaşım olan güvenilir bir komutanın yanında telgrafta şifrelidir. O halde neden adını şifreli olarak bile yazdırmaktan çekiniyor? Bir hayli düşündüm. Kavrar gibi oldum. Tahmin buyruluyor ki bilmece çözmekle uğraşacak zamanım yoktu. Fakat Fuat Paşa'yı yakından görmek, bölgeleri, çevreleri, düşünceleri üzerinde kendisiyle konuşmak bence pek istenilir bir şeydi.
Bu bilmeceli telgraftan ilham alarak kendisinden şu ricada bulundum. Ankara'dan ayrıldığınızı belli etmeyecek tedbirleri aldıktan sonra ad ve kıyafet değiştirerek birkaç gün için hemen yanıma geliniz, İstanbul'dan gelen arkadaşları da birlikte getiriniz. Gerçekten de Fuat Paşa dediğim gibi Havza'ya hareket eder. Ancak bazı zorlayıcı sebepler dolayısıyla ben derhal Havza'dan ayrılıp Amasya'ya gitmeye mecbur olmuştum. Fuat Paşa Havza yolunda durumu anlar ve Amasya'ya yönelir. İşte böylece 21-22 Haziran'da Amasya'da yanımda bulunuyor. Adı şifrede bildirilmeyen zat da Rauf Bey'di. İstanbul'dan ayrılmak üzere evimden otomobile bineceğim sırada Rauf Bey yanıma gelmişti. Bineceğim vapurun takip edileceğini ve beni İstanbul'dayken tutuklamadıklarına göre belki de Karadeniz'de batırılacağımı güvenilir bir yerden işitmiş, onu haber verdi. Ben İstanbul'da kalıp tutuklanmaktansa batıp boğulmayı tercih ettim ve hareket ettim. Kendisine de eninde sonunda İstanbul'dan çıkmak zorunda kalırsa benim yanıma gelmesini söyledim. Rauf Bey gerçekten de İstanbul'dan çıkmak gereğini duymuş ve çıkmış. Ancak benim yanıma gelmedi. Arkadaşı olan 56. Tümen Komutanı Albay Bekir Sami Bey'in yanına gitmek ve İzmir cephesine daha yakın bir yerde olmakla daha etkili, daha yararlı olacağını zannederek Bandırma Akhisar yoluyla Manisa bölgesine gitmiş. Gittiği yerde halkın maneviyatını bozuk, durumu tehlikeli ve korkunç bulmuş. Derhal isim değiştirerek oradan Ödemiş, Nazilli Afyonkarahisar üzerinden Aziziye, Sivrihisar yoluyla ve arabayla Ankara'ya Fuat Paşa'nın yanına gelmiş ve bana haber göndermiş. Pek güzel ama adını saklamak şeklinde beni üzmenin anlamı var mıydı? Öte yandan 3. Kolordu komutanım olup Samsun mutasarrıflığına bıraktığım Rafet Bey'i artık Sivas'a Kolordu merkezde göndermek istiyordum. Birkaç defa gelmesi için emir vermiştim. Bölgeyi teftişe çıkmış, emirlerime cevap bile alamıyordum. Nihayet o da bir rastlantı eseri olarak o gün gelmişti. Rauf ve Rafet Beyler, değerli izleyenler, Atatürk'ü sadece bu şekilde üzmediler, şunu da yaptılar. Rauf ve Refet Beylerin kararsızlığı.
Şimdi imza meselesine gelelim, yani dönelim. Ben müsveddenin yeni gelen arkadaşlar tarafından da imzalanmasını istedim. O sırada Rauf ve Rafet Beyler benim odamda, Fuat Paşa başka bir odada bulunuyorlardı. Rauf Bey misafir olduğundan bu müsveddeye imza koymak için kendini ilgili ve yetkili görmediğini nazikçe ifade etti. Bunun tarihi bir hatıra olduğunu ileri sürerek imza etmesini söyledim. Bunun üzerine imzaladı. Rafet Bey imzadan çekindi ve böyle bir kongre toplanmasındaki amaç ve yararı anlayamadığını söyledi. Anlaması mı kalmış? Memleket işgal edilmiş, Kurtuluş Savaşı verilecek, milli mücadele. Müsvedde onun özeti. İstanbul'dan beri yanımda getirdiğim bu arkadaşın tuttuğumuz yola göre anlaşılması pek basit olan bu bir konuda böyle bir düşünce ve duygu içinde oluşu bana pek acı geldi. Siz olsanız size de gelir. Fuat Paşa'yı çağırdım. Paşa amacımı anlayınca derhal imza etti. Fuat Paşa'ya Rafet Bey'in çekinmesinin sebebini anlayamadığımı söyledim. Fuat Paşa, Rafet Bey'den biraz ciddi açıklama yapmasını istedikten sonra Rafet Bey müsveddeyi eline alarak kendine göre bir işaret koydu. Öyle bir işaret ki bunu bu müsveddede bulmak oldukça güçtür. Buyurun, merak edenler inceleyebilir. Efendiler, gereksiz gibi görülebilen bu açıklamalar daha sonraki yıllarda ve olaylara ait bazı karanlık noktaları aydınlatmaya yardımcı olur düşüncesiyle yapılmıştır. Şöyle ufacıcık bir işaret koymuş imza diye. Gördüğünüz gibi önceki bölümlerde mitinglerde problemler çıkmıştı. Burada da kongrelerin toplanmasına böyle zorluklar yaşamış Atatürk. Değerli izleyenler, tam bu noktada size bir kitaptan bahsetmek istiyorum. O da Sinan Meydan'ın Atatürk'ü Anlamak İçin Nutuk'un Deşifresi kitabı. Kitabın son bölümünde çok çok ilginç bir başlık var. Ne demiş biliyor musunuz? Nutuk'taki yalnız adam. Atatürk'ün silah arkadaşları efsanesinin yıkılışı. Böyle bir bölüm var ve Refet Bey Rauf Bey, Ali Fuat Paşa, Kazım Karabekir. Bunlardan böyle örnekler veriyor. Her birinde yazmış. Mesela Refet Paşa, Nutuk'taki Refet Bey, Nutuk'a göre Refet Bey'in yanlışları. Aynı sistemde hepsini anlatmış. Kazım Karabekir Paşa, Nutuk'taki Kazım Karabekir, Kazım Karabekir'in savunması, Nutuk'a göre Kazım Karabekir'in yanlışları. Çok ilginç değil mi? Böyle bir dile yerleşmiş klişe var. Atatürk ve silah arkadaşlar diye Sinan Meydan da Atatürk'ün Nutuk'ta bu anlattıklarından yola çıkarak işte kitabında böyle bir başlık atmış. Nutuk'taki yalnız adam, Atatürk'ün silah arkadaşları efsanesinin yıkılışı. Gün Gün Atatürk belgeselimizin Yatağanbaba ile Nutuk ve Günlüğün günlük bölümündeyiz. Tarihte 3 Şubat. 3 Şubat'ta Atatürk'le ilgili iki anıyı paylaşacağım. Bunlardan bir tanesi ilk tarifeli uçuşları, diğeri de Türk ocakları. Uçaklarımızın ilk tarifeli uçuşları güzel bir anı ama Türk ocakları üzücü ve kötü. Önce tarifeli uçuşlara başlayalım, sonra Türk ocaklarını anlatalım. 3 Şubat 1933. Ankara-İstanbul arasında ilk deneme uçuşları yapıldı. Ankara'nın 1923 yılında başkent ilan edilmesinden sonra kentin mevcut kara ve demir yoluna ek olarak hava yoluyla da diğer şehirlere bağlanması ihtiyacı baş gösterdi. Bu nedenle 1924'ten itibaren bazı özel uçuşlara başlandıysa da bunlar düzenli seferlere dönüşmedi. Sivil havacılığı geliştirmek ve Ankara-İstanbul seferlerini düzenli hale getirmek üzere 1932 yılında bir devlet havayolu şirketi kurulmasına karar verildi. Yani değerli izleyenler, yaklaşık 8 sene sürmüş bu. Havaalanı olarak da Ankara'nın yaklaşık 25 kilometre batısındaki Etimesgut bölgesinde küçük bir istasyon binası ile bir hangar ve toprak pist inşa edildi.
Ankara-İstanbul arasındaki ilk deneme uçuşu 3 Şubat 1933 tarihinde yapıldı. Amerikan Curtiss imalatı çift motorlu King Bird, King Kral da Bird ne acaba? King Bird D2 uçağı sadece 5 yolcu taşıyabiliyordu. Ertesi günkü Cumhuriyet Gazetesi deneme uçuşunu okurlarına şöyle duyuruyordu. Ankara-İstanbul hava seferinde çalışacak Amerikan teyyarelerinden birisi bu sabah saat 10'da İstanbul'a hareket ederek 1 saat 10 dakikada Eskişehir'e gelmiş ve saat 2'de oradan havalanarak 3'ü 10 geçe Ankara'ya inmiştir. Teyyare bu suretle bir tecrübe seferi yapmıştır. 2-3 gün sonra Ankara-İstanbul hava hattının resmi açılışı yapılacaktır. Teyyareler çok mükemmel ve sağlamdır. İçerisinde kalorifer ve radyo tertibatı da vardır. Deneme seferinin ardından 15 Nisan 1933'te tarifeli uçuşlara başlandı. Yani deneme uçuşları bugün yapılmış 3 Şubat'ta. Tarifeli uçuşlar ise 15 Nisan'da 2-2,5 ay sonra. 20 Mayıs 1933 tarihinde de Milli Müdafaa Vekaleti bünyesinde 5 uçak ve 23 koltuk kapasitesiyle Hava Yolları Devlet İşletmesi faaliyete başladı. Uçaklar ve tarifeli uçuşlarla ilgili anı bu şekildeydi değerli izleyenler. Gelelim Türk Ocakları ile ilgili anıya. Atatürk Aydın'a ilk kez 3 Şubat 1931 günü trenle geldi. Gittiği her yerde olduğu gibi Aydın'da da istasyon hınca hınç kalabalıktı. Şehirde büyük bir şenlik havası vardı. Gazi, Belediye ve Cumhuriyet Halk Fırkası'nın ardından Türk Ocağı'nı ziyaret etti. Kentin önde gelen aydınları oradaydı. Gazi gençlere sağlık, sosyal, kültürel ve tarım alanlarında köylüyü aydınlatacak ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Bir programınız var mı? Diye sordu. Aldığı yanıtların kendisini tatmin etmediği yüzünden anlaşılıyordu. Şimdi bir olay olacak. Aynı günümüz Türkiye'sindeki sadece ağlayan, Yaşar Nuri Öztürk'ün ifadesiyle angutlar karşımıza çıkacak. Ta Atatürk sağken bile.
Yaşar Nuri Öztürk biliyorsunuz, Türkiye'nin kaderini mahveden biri din söylemli, onlara adutlar diyordu. Diğeri de tıpkı öteki gibi Atatürk'ü sömüren bu zihniyete de angutlar diyordu. Şimdi o angutların Atatürk zamanındaki bir uyarlamasını, ilk prototipini göreceğiz. Aldığı yanıtların kendisini tatmin etmediği yüzünden anlaşılıyordu. O sırada bir genç ileri çıktı ve "Paşam, harcırahımız ve vasıtamız olmadığı için köylere gidemiyoruz" dedi. O zaman Atatürk'ün zaten çatılmış olan kaşları büsbütün kavislendi, kükürer gibi. "Siz gidemiyorsunuz ama bir sürü yobaz ayağına çarığını çektiği gibi sırtında torbasıyla inkılabı köstekleyen yayınlarla köyleri adım adım dolaşıyor. Sizinse bu uğurda en küçük bir tedbiriniz yok" dedi. Tam da bundan bir ay önce Menemen olayı patlak vermiş, genç Asteğmen Kubilay şeriat isteyen yobazlar tarafından hunharca öldürülmüştü. Olayın failleri Atatürk'ün Aydın'a geldiği gün Menemen'de idam edilmişti. Atatürk bu denli hassas olduğu bir konuda Türk Ocağı yöneticilerinin zorlukları bahane ederek köyleri ihmal etmesinden çok rahatsız olmuştu. Kalktı, doğru vagonuna gitti. Geceyi vagonunda geçirdi ve ertesi sabah erkenden Denizli'ye geçti. Doğrudan vagonuna gittiğine göre ne Türk ocağında kalmış ne bir otelde Aydın'da, o kadar sinirlenmiş. Vagonda uyumuş, sabah da Denizli'ye geçmiş. Bu olaydan yaklaşık 2 ay sonra da Türk ocakları kapatıldı. Bugün bir proje ortaya koyduğumuzda ve sizi davet edip işin bir yerinden tutun dediğimizde nasıl ki 50 dereden su getiriyorsunuz, 7 sülalenizin borcunu bahane ediyorsunuz ve 1 lira bile desteğiniz olmuyor. Bu yaptığınıza Atatürk şahit olsaydı işte size de tavrı bu olacaktı. Tek ürettiğiniz bahane. Biz burada yıllardan beri olmayan imkanlarımızla o kadar araştıralım, üretelim, yazılar, kitaplar, videolar çekelim. Siz sadece seyredin.
Siz bilirsiniz. Kimin kemiklerini sızlattığınızı az önce söyledim. Bahane üretmekle Atatürk'ün mirasına mirasçı olamazsınız. Bu kafayı değiştireceksiniz. Şimdi inandığı davası için 1 lira bile vermeyenin bu vatan millet Sakaryası din iman kitabı sadece sloganı olarak kalır. İcraata geçiremez. O zaman ne olur? Fanatik gruplar, kutsalla beyni yıkanmışlar, yarım ekmeği bile olsalar onu da bölüp inandığı davalarına verirler ve onlar başarılı olurlar. Sense burada işte böyle nal toplarsın arkada. Elini cebine atacaksın kardeşim. Anladın mı? Bir elini taşın altına, Yaşar Nuri Hoca'nın ifadesiyle, diğer elini de cebine sokacaksın. Sokmuyorsun. Sen busun.
Bu sadizmden ve bu ıstıraptan, bu kahırdan, bu tahribattan şikayetçi olduğunu söyleyenler bir defa adam olacak. Onu göremiyorum ben. Şimdi fazla ağzımı açmak istemiyorum. O olmadan olmaz. Yani mesela diyorum ki iki tane tırnak içinde dava var. İki tane anlayış var. İki tane zihniyet var. Biri bir ekmeğinin yarısını verecek kadar fedakar kendi zihniyeti için. Öbürünün bir fırın ekmeğinden bir dilim alamıyorsun. Bir kıyaslama yapıyorum. Şimdi bu ikisinin başarı şansı aynı olamaz. İstediğin kadar bağır, istediğin kadar patırdı yap, istediğin kadar yakın. Demin burada bir tabir kullandı, kim kullandı? Gakkuk diye. Gakkukla olmaz bu iş. Gakkukla olmaz bu iş.
Ürettiğim çalışmaların bir yerinden tutan değerli okuyucu ve izleyicileri selamlıyorum. Bir sonraki sohbetimde görüşmek üzere.
Mustafa Kemal'i ya Mustafa Kemal'den öğreneceksiniz ya tarihten öğreneceksiniz.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.
Siz gidemiyorsunuz ama bir sürü yobaz ayağına çarığını çektiği gibi sırtında torbasıyla inkılabı köstekleyen yayınlarla köyleri adım adım dolaşıyor. Sizinse bu uğurda en küçük bir tedbiriniz yok dedi.